Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mafia King oynayacağız hep beraber. Oyunumuz şu anda Google Play'de ön kayıt aşamasında. Oyuna ön kayıt yaptırabilirsiniz. Oyunumuz daha çıkmadı. Yani çıkış tarihi de verilmedi. Şu an ikinci sunucuda oynuyorum oyunu. Üçüncü sunucu açmadılar. Uzun zamandır da açmıyorlar. Bunun sebebi, yani bu benim tahminim. Büyük bir ihtimal Google Play'e çıkacağı için üçüncü sunucuyu Google Play'e, yani global olduğu zaman açacaklardır belki diye tahmin ediyorum. Çünkü diğer oynadığım oyunlarda da böyle oluyordu. Hani ikinci sunucuda takıldıysa bir oyun, üçüncüyü açmıyorlarsa global olduğunda 3'ten başlatıyorlar. Büyük bir ihtimal hani bunun da öyle olacağını ben öyle tahmin ediyorum. Oyunumuz yine şehir yükseltme, belirli bir kahraman çekilişlerinden kahraman çıkartma, epik, mavi, legendary kahramanlarımız var bunda da. Bir harita var. Harita üzerinden caddelerde savaşıyorsunuz çetelerle ve çeteleri yendiğiniz zaman o caddeyi alıyorsunuz. Sizin olmuş oluyor ve böylelikle haritada nasıl diyeyim, sınırınızı, şehrinizi genişletmiş oluyorsunuz ve belirli bir de şeyler kazanıyorsunuz tabii. Harita üzerinde belirli bir caddeleri aldıkça ününüz artıyor. Ondan sonra gelirleriniz artıyor. Oradaki kasinoları veya herhangi bir binaları aldıkça o binalar sizin için üretim yapmış oluyor artık. Caddelerde savaşırken veya çetelerde savaşırken şimdi gördüğünüz gibi sıra tabanlı halinde savaşıyorsunuz. Bunun görseli de çok güzel olmuş. Her kahramanın gördüğünüz gibi kendine özel güçleri var. Yani özellikleri var diyeyim daha doğrusu. Yine sıra tabanlı şekilde yerleştiriyorsunuz. 3 kahraman, 4 kahraman yerleştirebiliyorsunuz ama şu anda yeni bir oyun açtığım için 2 tane kahraman var. Kahraman çekilişlerinde random bir kahraman verecek size her zamanki gibi bir yani baş bir kahraman verecek herkese olduğu gibi. Onlarla devam edeceksiniz. Böyle hikayeli bir şekilde, hikaye tabanlı bir şekilde ilerleyeceksiniz haritada da, oyunda da. Haritada da dediğim gibi belirli yerleri aldıkça, belirli binaları aldıkça o binalar sizin için üretim yapmış olacak, ürününüz artacak. İşte belirli yerlerde belirli çetelerle savaşacaksınız, çete liderleriyle savaşacaksınız. Haritada ilerlediğinizde her haritanın bir boss'u olacak. Yani çete lideri olacak diyeyim, boss demeyeyim. O çete liderleriyle de böyle sıra tabanlı savaşacaksınız aynı şekilde. Biraz sonra göreceğiz. Ana base'imize gideceğiz. Ana binamıza gideceğiz. Yine bina yükseltmeler, asker basmalar yapabileceksiniz. Araştırma yapabiliyorsunuz. Araştırma yaparak askerlerinizin tierlerini yükseltebiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde. Yani tier 1, tier 2, tier 3 askerleri araştırma yaparak açıyorsunuz. Ve kışlalarınızı yükselterek açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle haritada belirli bir bölgeyi almak için o bölgeyi işaretleyip o bölgeye saldırı yapıyorsunuz. Saldırı düzenliyorsunuz. Yani haritada belirli bir noktaların hepsini açmaya çalışıyorsunuz açıkçası.
Her açtığınız haritada böyle eski arabalar var. Onları toplayıp topluyorsunuz. Eski binalar var. Eski binaları yıkıp size materyaller verecek. Para, ondan sonra odun, ne bileyim vesaire. Binanızı yükseltmeniz gereken mermi. Bunda odun yok da mermi var. Odun diyoruz ağız alışkanlığından. Mermiler verecek. Onlarla da binalarınızı yükseltip asker basabileceksiniz oradan gelen şeylerle, malzemelerle. Dediğim gibi haritada ne kadar çok harita yaparsanız bunlar ana görevler. Biliyorsunuz her oyunda ana görevler üzerinden ilerliyorsunuz. Ana görevlerden ilerledikçe de size hikaye tabanlı ilerliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi. Yani tabii daha yeni olduğunuz için işte ne diyor burada? Polisle dalga geç veya işte onunla konuş falan filan. Böyle etkinlikler var oyunda tabii ki. Şimdi burada tabii ben biraz ilerledim daha doğrusu. İlerlemiş bir şekilde anlatmak istedim haritayı. Yani diğer hesaba geçtim burada. Diğer hesapta da bayağı bir ilerledik. Haritayı bayağı bir açtık gördüğünüz gibi. Burada da savaştıkça şu arkadaki araştırma binası, araştırma yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi araştırma yaptıkça da askerlerinizin tierlerini yükseltiyorsunuz. İşte tier 1, tier 2, tier 3 askerler açabiliyorsunuz. Haritada böyle savaşıyorsunuz ve şurada gördüğünüz gibi bir tane haritada artık çete lideri çıkıyor. En sonunda çete lideriyle savaşıyorsunuz ve çete liderini yendiğinizde o bölge sizin olmuş oluyor. Ve o bölgeyi alıyorsunuz. O bölgedeki binalar da artık sizin için üretim yapmış oluyor. Burada çete lideriyle, evet, bunlar asker basma kışlaları. Asker basıyorsunuz buradan. Burada asker bastıktan sonra araştırma. Gördüğünüz gibi araştırma üzerinden gidiyorsunuz. Anlattığım gibi. İşte mermiler burada araştırmada işinize yarıyor. Bina basmada yarıyor. İşte tier 1'ler, tier 2'ler yine aynı sistem. Yani strateji oyunlarına hakimseniz zaten bu tarz şeylerde artık şey yapıyorsunuz. Yani tamam işte tier 1, tier 2 askerlere odaklanıyorsunuz bir an önce. Burada kahramanlarınızı özelleştiriyorsunuz. Yıldız atlatıyorsunuz. Level atlatıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi işte bir yıldız atlattım ben bayağı. Hepsini bir 4-5 yıldız yaptım galiba ama çekiliş yapmadığım için sarı kahraman yok. Yani elimde çekiliş bileti var. Bir 30-40 tane bir çekiliş bileti var galiba. Olması lazım. Biriktirdim. Onlarla da çekiliş yapıp bir videoda onu da artık anlatacağım sarı kahramanları da. Burada dediğim gibi kahramanları özelleştiriyorsunuz. Yıldız atlatıyorsunuz. Level atlatıyorsunuz. Herkeste hepsinde olduğu gibi.
Güzel bir oyun olmuş, keyifli bir oyun olmuş. Görselleri filan, hikaye tabanlı ilerlemesi de güzel. Umarım siz de keyif alırsınız. Dediğim gibi oyun şu anda ön kayıt aşamasında. Ön kayıt yaptırabilirsiniz oyuna. Ve sanırım yakında Google Play'e çıkacak. Çünkü ikinci sunucuda dediğim gibi videonun başında da ikinci sunucuda takıldı oyun. Hani üçüncü sunucu, dördüncü sunucuyu açmadılar. Galiba global olduktan sonra, globale çıktıktan sonra üçüncü sunucudan başlatacaklar oyunu. Şimdi birazcık oyunu tanıyalım, inceleyelim. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Burada da gördüğünüz gibi haritanın artık çete lideriyle savaşıyoruz. Bu çete liderini yendikten sonra da dediğim gibi o bölge bizim olmuş oluyor. Tabii ana görevleri de yaptıktan sonra bir amca çıkacak. Haritadaki ana görevleri bitirince o bölümün de çete liderini öldürünce o amcayla anlaşma yapıp o alan sizin olmuş oluyor. Şimdi birazdan zaten öldürdükten sonra çıkacak o. Evet, şimdi birazdan çıkacak galiba oradan. Bayağı kapsamlı bir harita. Fakat ana görevleri bitirdikçe yan taraftaki yerlere geçebiliyorsunuz. Bir de ana binanızı yükselttikçe haritada ilerleme yapabiliyorsunuz. Yani 7. Ana binanızı 7. seviyeye getirdiğinizde yan taraftakine geçiyorsunuz. Bu da radar görevi. Bunu artık strateji oyunlarından da biliyorsunuz, aşinasınızdır. Radar görevlerini yapıyorsunuz ve belirli özellikler ve materyaller kazanıyorsunuz bunda da. Her strateji oyununda olduğu gibi bunda da buradaki görevleri yapıp işte hızlandırma kazanıyorsunuz, mermi kazanıyorsunuz, işte kahraman parçacıkları kazanıyorsunuz. Yani bu tür radar görevleri veya bu strateji oyunlarındaki isimleri değişiyor. Fakat ben hep radar görevi diyorum, ağız alışkanlığı. Bu görevleri yapmak sizi daha çabuk geliştirtiyor. Burada da chapter diyeyim artık buna da. Burada da chapter'larla ilerliyorsunuz. Her strateji oyununda bu da vardır. Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3 diye gider. Burada da ödüller alabiliyorsunuz. Ödüller alıyorsunuz.
Tabii kahramanları da geliştirince, bir yıldızlarını da atlatınca buralara çapur çupur geçiyoruz tabii. Keyifli bir oyun olmuş dediğim gibi. Güzel bir oyun olmuş. Yani güzel bir oyun çıkacak. Keyifli bir oyun çıkacak. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Google Play'de şu anda ön kayıt aşamasında. Ön kayıt yaptırabilirsiniz oyuna. Google Play'e çıktığı zaman da direkt galiba büyük bir ihtimal, yani bu benim tahminim. Hani söylemiştim daha önce de. Üçüncü sunucudan açılacaktır büyük bir ihtimal oyun. Oyunun şimdilik Türkçesi yok. İlerlemeleri böyle hızlandırabiliyorsunuz. Otomatiğe alabiliyorsunuz. Sağ üst köşede görüyorsunuz dönüyor. İşte çarpı 2, ondan sonra otomatik. Burada da ana görevi bitirdik. Ana görevi bitirince bir hanımefendiyi kurtaracağız. Suyun altında kalan hanımefendiyi. O da o görevdi. İşte şimdi çıktı. Burada da ana görevleri bitirdikçe kurtarıyorsunuz. Hikaye tabanlı dediğim gibi oyun. Keyifli bir oyun olmuş. Tabii ana görevler üzerinden ilerledikçe, hikayeyi anladıkça, haritalarda daha fazla yer açtıkça daha da keyifli oluyor böyle oyunlar. Hani bazen strateji oyunlarına dediğim gibi birazcık ön yargılı yaklaşabiliyoruz.
A stimulating life is the proof of life.
Ön yargıdaki kastım da işte bu kadar beklenir mi? İşte binanın yükselmesini 2 gün, 3 gün beklenir mi? Şöyle yani strateji oyunlarına herkes ön yargıyla yaklaşır ama strateji oyunları ilerledikçe zevkli olur. Klan savaşlarına girdikçe, KVK'lar açıldıkça, klan görevlerini yaptıkça daha da zevkli hale gelir ilerledikçe. Strateji oyunlarının şeyi budur. Buradan da kahraman çekilişi yapabiliyorsunuz. Kahraman çekilişlerini buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi hızlandırma veriyor, kahraman parçaları veriyor, mermi veriyor ki mermiler çok önemli. Araştırma açısından, binalarınızı yükseltme açısından gerçekten önemli materyaller veriyor. Tabii arada bir sarı kahraman da verse fena olmaz ama dediğim gibi güzel materyaller veriyor. Hızlandırmalar, mermiler ki zaten mermiyi biliyorsunuz araştırmada ve bina yükseltmede kullanıyoruz. Hızlandırmaları da binamızı hızlandırmada kullanıyoruz ki zaten onlar daha çok işimize yarıyor. Hızlandırmaları genellikle böyle oyunlarda biriktiriyorum. Etkinlikler geldiği zaman basıyorum. Bina yükseltme etkinlikleri, işte ne bileyim asker basma etkinlikleri olduğunda. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.